Merhaba. Ee, Mayıs ayının ortasına geldik ama belki de ben bu videoyu yayınlayana kadar <laughs> sonu olur, bilemiyorum. Nisan ayı favorilerini çekmek istedim. Ee, fazla lafı uzatmıyorum. Öncelikle en çok memnun kaldığım ve biten bir ürünümü söylemek istiyorum, başlamak istiyorum. L'Oreal'in aslında Elseve şampuanlarından hep şikayet etmişimdir ama L'Oreal'in bir lansmanında, çok önceden bu ürün daha ilk çıktığında yapılan lansmanında verilmişti bu ürün bana. Ee, L'Oreal Elseve Nutri-Gloss parlaklık şampuanı. Ee, inci proteini varmış içerisinde. Zaten inciler içerisinde geçen bir lansmandı. Çok güzeldi. Çok memnun kalmıştık. Ee, besler, pürüzsüzleştirir, canlandırır, ayna ışıltısı, kaşmir yumuşaklığı şeklinde de açıklamaları devam ediyor. Canlılığını yitirmiş uzun e, saçlar için öneriliyor. E, çok memnun kaldım. Yeni bitti. Mutlaka gidip alacağım. Ee, belki daha önce bahsettim blogda ama pek emin değilim ve bahsettiğimi de hatırlamıyorum. O yüzden bu ürünü öneriyorum size şampuan e, bakanlar için. Çünkü gerçekten saçlarımı yumuşacık yapıyordu ve e, çok güzel temizliyordu. Çok memnun kaldım. İkinci ürüne geçersek, madem saçlardan başladık, e, birdenbire çıktı, biraz komik oldu. E, Toni and Guy'ın Daily Style Condi- Conditioner ürünü, yani saç e, şampuanından sonra, durulandıktan sonra şampuan uygulanan saç e, nemlendiricisi olarak mı geçiyor bu ürünler, hatırlayamadım şimdi. E, eminim bu video bittikten sonra aklıma gelir. Siz de belki izlerken e, do- doğrusunu söylüyorsunuzdur. Her neyse. Ben bunu İngiltere'den almıştım. İngiltere ziyaretimde almıştım. Çünkü orada gerçekten çok uygun fiyatı ve üç tanesi sanırım on pound'a satılıyordu. O kadar uygundu. üç tane farklı aldım ben de ama bu e, kırmızı renk olandan Daily Style Conditioner Gentle Conditioning for Pre-Styling olanından çok memnun kaldım. Gerçekten saçları çok yumuşatıyor. E, memnun kalarak kullanıyorum. Hala da kullanıyorum. E, bakalım iki tane Isana e, diye şey görüyorum. Yani bu Rossmann'ın ürünleri oluyor. Rossmann sanırım İstanbul'a da açıldı. Sanki bir yerde gördüm. Ben bu ürünü Almanya'dan aldım. Göz temizleyici. Ee, çok memnun kaldım. Hep Sephora kullanıyordum, Nars kullanıyordum, mac kullanıyordum. Rossmann'ın bu ürünü eminim galiba Rossmann mağazalarında Türkiye'de de mevcut. O yüzden öneriyorum. Ee, hemen çıkarıyor makyajı, göz makyajını. O yüzden bir bakın derim. Fiyatı da uygundu. Zaten kendi ürünü olduğu için e, o mağazasına daha uygun oluyor.
Bunu da kenara koyalım. Rossmann'dan başladık. Bu da Almanya'dan aldığım bir üründü. El kremi fazla yağlandırmadan elleri nemlendiriyor. O yüzden e, bu mevsimde özellikle seçtim. Nisan ayı boyunca çok kullandım, seçtim. Çünkü havalar malum ısınmaya başladı ve Nisan ayı da yaz gibi geçtiği için Nisan ayı boyunca bu el kremini tercih ettim. Yine Rossmann'ın ürünü olduğu için Rossmann mağazasında olduğunu düşünüyorum ve uygun fiyatlı bir ürün. Ee, Clarins'ten bir tane nemlendirici almıştım. Clarins'in e, dudak nemlendiricisi ve bu yüz temizleyicisi ürünüyle birlikte bana verildi. Bir paket halindeydi bunlar. Ee, çok memnun kaldım bu yüz temizleyicisinden. Tester boyunda bir ürün. Deluxe deniliyor sanırım bu boya. Bir kere de temizliyor yüzü. Ben bir kere de bu kadar hemen temizleyen bir cilt temizleyiciye rastlamadım. Makyaj mutlaka kalıyordu. Üstelik kurutmadı da benim cildimi. Ee, Gentle Foaming Cleanser with Ceramides and Purifying Micro Pearls diye geçiyor. Bunu okuduğum iyi oldu çünkü az kalsın söylemeyi unutuyordum. İçinde çok sık olmasa da e, her yıkamanıza bir iki tane denk gelen bir peeling pıtırcığı diyeyim e, var. E, o açıdan da güzel bir ürün. Combination or oil skin, yani e, karma ya da yağlı cilt için olan bir ürünmüş. Memnun kaldım. Bir kere de temizliyor makyajı ve cildi. E, Flormar'ın bu e, ojesi benim vazgeçilmezim. Numarası üç yüz kırk sekiz. Daha önce de söylemiştim. Hatta e, hesaplarımda da, sosyal medya hesaplarımda da sürekli yazıyorum. Öneriyorum. Şu anda tırnağımdaki üç yüz kırk sekiz olabilir ya da üç yüz kırk üç müydü bilmiyorum. Manikürde sürüldü onun numarası ama üç yüz kırklı bir numaraydı. Belki de bu numaradır. Çok memnun kalarak kullanıyorum. Numarasını tekrar söylüyorum. üç yüz kırk sekiz. Ojeden konu açılmışken hep konu konuyu açıyor diye gidiyoruz. Ee, yurt dışındayken e, sürekli oje sürmekten e, çok fazla tırnağım sararmaya başladı. Zaten sararmıştı ve e, açıkçası sağlıksızlaşmıştı. Bunu gidip söylediğim zaman bana e, bir baz kullanmam önerildi. Ben de Dior'un bazını aldım. Gerçekten çok memnunum. E, tırnağım hemen sertleşti. Yani açıkçası memnun kalarak kullandım. Hem de artık her ojemden önce bu ürünü kullanıyorum. Maniküre gittiğim zaman da bu ürünü yanımda götürüyorum. Ojemden önce sürüyorlar. Dior Base Coat diye geçiyor. Biraz tuzlu fiyatı ama gerçekten değiyor. Fırçasını da çok sevdim. Değişik yayvan bir fırçası var. Kolaylıkla uygulanıyor. Hemen de kuruyor.
E, Nars allıklarını ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. En sevdiğim e, allıklar Nars. Allık alacaksanız Nars alın. Nisan ayı boyunca kullandığımda daha çok e, Deep Throat, e, Medley ve e, Angelica renkleriydi. Baharın gelmesiyle birlikte bu canlı renkleri, Angelica e, pembe bir ürün, e, pembe bir allık daha doğrusu. Aynı şekilde Deep Throat da çok doğal, çok e, pembiş bir allık. Medley de benim e, varla yok arası belli olan güzel bronz bir allık. Üçünü de öneriyorum. Üçünü de bence her tene uyuyor. Angelica bronz, çok bronz tenlere hafifçe bir iki e, pıt daha fazla uygulayarak e, daha hoş durabilir hatta. Büyük içindeki simleri sizi çok korkutmasın. E, hiçbir şekilde onlar teninizde görünmüyor. E, açıp zaman kaybetmiyorum, göstermiyorum. Blogda Nars diye arattığınız zaman ya da Nars e, başlıkları içinde hepsinin swatch'u mevcut blogda. E, Nars'tan konu açılmışken yine konu konuyu açsın. Giza rengi lip gloss'u çok kullandım. Doğal bir renk. E, herkese yakışacağını düşünüyorum. Özellikle Medley allıkla çok güzel uyuyor. Bir bakın derim. Madem gloss dedik, M A C'in Nimt rengini çok severek kullanıyorum. Özellikle Nars Orgasm allık meraklıları, sevdalıları e, M A C'in Nimt rengine baksın derim. E, Nimt, tekrar söylüyorum, Nimt rengi bu ürün oluyor. E, rimel olarak bu ay çok fazla e, Benefit Bad Gal Lash kullandım. E, muhteşem bir rimel mi? Hayır. Elimin altındaydı. Deluxe Boy açıkçası kullanayım bitsin şeklinde kullandım. Merak ettiğim bir üründü. Bana çok fazla verildi bu üründen. Deluxe Boy'u. Çünkü kaşlarımı bazen Benefit Brow Bar'da aldırıyorum. Sephora'nın içerisinde yer alan. Bu konu hakkında da blogda yazmıştım. Kaş e, tasarım servisi veriyorlar Benefit ailesi olarak. E, ondan sonra bana ve aynı zamanda ürün alışverişi yapmıştım. Bana verilmişti bu ürün. Kullanıyorum. Memnun olanlar var ama ben çok büyük bir fark, böyle muhteşem muhteşem diyecek bir şey göremedim. Kullanıyor muyum? Hala kullanıyorum. Evet, Mayıs oldu. Mayıs ortası oldu. Hala Nisan'dan beri bu ürünü kullanıyorum. Bitirene kadar da kullanacağım. Daha çünkü iki üç tane daha var bende. Çok memnun kalarak kullandığım bir ürün bu. Daha önce e, sanırım blogda bahsettim. L'Oreal'in Superliner e, rimel, e, pardon rimel diyorum, eyelinerları gerçekten çok severek kullanıyorum. Çok pratik bir ürün. E, çok uygun fiyata almıştım yurt dışından, üç avro gibi bir fiyata. Çünkü indirimdeydi. Sanırım ambalaj değişikliği vesaire bir şey oluyordu. E, geçtiğimiz gün, e, cumartesi günü, Anneler Günü nedeniyle gratisten e, yirmi altı liraya aldım. Normalde fiyatı sanırım otuz küsür ya da kırk küsür bir fiyattı. yirmi altı liraya düşmüş. Anneler Günü'ne kadar bir bakın derim. E, indirimdeydi çünkü, memnun kalacaksınız. Hatta diyorlar ki Lancome'un e, eyelinerıyla eşdeğer güzellikte, o kalitede.
E, cildime ne yaptım Nisan ayı boyunca ve hala da yapıyorum. M A C'in bu ürününü e, kullanıyorum. E, mineral, e, ben zaten M A C'in mineral serisi M S F diye geçiyor. M S F olarak yazılıyor. E, o serisinin hayranıyım. Bütün ürünlerini almaya, kullanmaya çalışıyorum. Normal pudrasından çekiniyorum. Çünkü ciltte sorun yaratabiliyormuş. E, bu ikili allık da, e, allık diyorum pardon, alt tarafı pudra, üst tarafı aydınlatıcı. E, bol bol kullandım. M A C'ten konu açılmışken M A C dedik. M A C'in bu allığını çok kullandım. Style, Style Warriors'tı galiba koleksiyonun adı. Ever Sun rengi, e, uygulanmış, ha, e, uygulanmışı ve e, swatch'u denenmişi, yani daha doğrusu blogda var. E, bir koleksiyon ürünü ama belki tekrar çıkar, belki tekrar e, olur. O yüzden e, bakmanızı öneriyorum. Yalnız e, açık tenliler değil de e, buğday tenliler ve bronz tenliler kullansın. Daha çok öneriyorum. E, Nisan ayı favorileri bu kadardı. Umarım e, birkaç şey hakkında bilgi edinmişsinizdir. İşinize yarar. E, Mayıs ayının favorilerinde görüşmek üzere. Bay bay.